İstediğin hayatı yaratmanın önündeki engellerden bahsediyoruz. Gün üç. Bugün yine değersizlik inanışlarıyla ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü bu çok yaygın, bir sürü D M aldım, bende var diye. Eğer talep etmekte zorlanıyorsan, aşırı alışverişe düşkünsen, her şeyi çok fazla alıyorsan ya da duygusal yeme çok varsa, cinsellikle ilgili problemlerin varsa, yeteneklerini görmezden geliyorsan, kendine özen göstermiyorsan, seni farklı yapan özellikleri ortaya çıkarmakta zorlanıyorsan, bunları hiç bilmiyorsan hatta, o zaman değersizlikle ilgili inanışların var demektir. Şunu sana çok net söyleyebilirim. Kadınların kolektif yarası budur zaten. Değersizlik, öz değersizlik. Şimdi değersizlikle yetersizlik birleştiği zaman öz sevgi eksikliği oluyor zaten günün sonunda. Öz sevginin önündeki ana engellerdir zaten değersizlik ve yetersizlik. Bunları dönüştürmek kolay. Sadece fark etmek, görmek ve temizlemek gerekiyor. Temizlendiği zaman yeni inanışları ekersin ve o zaman da manifestlediğin hayatı yaratabilirsin. İstediklerini hayatına çekebilirsin. Dişil enerjinin olayı bu zaten. Dişil enerjinin gücü bu. Bunu hayatına almak ister misin? Dişil enerjinle istediğin hayatı yaratmak ister misin? Eğer istiyorsan sen de dişil dönüşüm metodumu deneyimle. Bu tamamen senin enerji frekans haritana göre kişiselleştirilmiş ve ardından temizleme ve istediğin hayatı manifestleme sürecine girişle ilgili bir sistem. Dolayısıyla kişiselleştirdiğimiz için etkili. Kişisel olarak değersizlik ve yetersizlik inanışlarını dönüştürüyoruz. Benimle çalışan yüzlerce kadın gibi sen de dişil dönüşüm metodumu deneyimlemelisin. Aşağı açıklamaya detayları bırakıyorum.